Hayal kur, hayalin peşinde yürü, koş. Mücadele et. Neye hayal kuruyorsan kur. Hani var ya, hep anlatırım böyle. İşte gelmiş şey, dervişin birisi. Efendim demiş, ben aşığım. Olur oğlum demiş, gir itikafa. Gir demiş, hücre burada. Kime aşıksın demiş. Ayşe'ye aşıkım efendim demiş. İyi oğlum gir demiş. Efendim ne çekeceğim zikir? Senin demiş zikrin ya Ayşe. Size bu küfür gelir şimdi. Veya bunu dinleyen üç beş ilim erbabı, vay bunlar küfür ehli ya başlar. Ahmak. Başlamış derviş içeride. Ya Ayşe, ya Ayşe, ya Ayşe, ya Ayşe, ya Ayşe, ya Ayşe. Sabah namazı olmamış da kapıyı tıklatıyor birisi. Hücreden açıyor, bir bakıyor Ayşe kapıda. Hemen tak şeyhi de orada. Evladım Ayşe dedin diyor. Ayşe geldi. Ayşe'yi istedin, Ayşe geldi. Eğer diyor Allah'ı isteseydin, Allah'la görüşecektin, konuşacaktın, o gelecek. Aman efendim ben Allah'ı istiyorum. Devam et oğlum. Efendim zikrim ne? Ya Allah. Bu kadar. Hedefine koş, hayaline koş. Ve hayalin kadarsın.